Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Turumuz güzel geçiyor. Gelenlerin ayağına sağlık diyorum. Ve yarın İzmir'de toplanacağız. Bir sonraki gün mola veriyoruz. En sonunda Antalya'da turu bitiriyoruz arkadaşlar. Yani buyurun gelin İzmirliler, Antalyalılar veya civarda yaşayanlar, herkesi bekliyoruz. Ondan sonra evime varacağım. Eski videolar gelmeye devam edecek. Şimdi BTC ne yapmış? En son videomuzda arkadaşlar 98.900'ü destek verdik. Önemli destekti biliyorsunuz. Ve gayet de tutundu. Güzel de yükseliş yakaladı. Yani şöyle anlatayım. Düşüş öncesi oraları hedef verdik biliyorsunuz. Yani destek kırılırsa gidebileceği yerler buralardır. Oralara gelince de destek kırılmadıkça yükselebileceği yerler de buralardır gibisinden. Gayet iyi ilerliyor. Şimdi ne yapmak lazım? Revize etmek lazım destek ve direnci. Malum yeni hareketler geldi. Örneğin bana göre şurası önemli destek. Şöyle yerleştireyim. Neresiymiş orası? 101.250. Orayı kırmayacağız arkadaşlar. Kırarsak bu sefer alttaki turkuazı da kırmaya gider. 92.000'e doğru bile düşüş gelebilir. Yani adamlar diyor ki 90.000 gelecek, 80.000 gelecek vesaire misal. Tabii gelebilir ama önce desteği kırmamız lazım. Yani şu yeşili bir kırmamız lazım. Bura kırılmadıkça da yukarı. Mesela dibe geldiğinde de bazıları 90.000 bekliyor örnek. Ama ne oluyor? Destek kırılmıyor. Tekrar yukarı gidiyor ve 106.000'lere geliyoruz. En son direnç olaraksa 108.500'ü vermiştim biliyorsunuz. Niye orayı verdim? Yükselen trend hattı oraya denk geliyordu ama zaman geçti tabii aradan. Dolayısıyla şöyle kaydırabiliriz. Mesela 109.000, 110.000 o bölgelere kadar isteseler devamını getirebiliyorlar arkadaşlar. Şimdilik bakınca şöyle ara düşen trendini kırmış gibi duruyor. Şu şekilde. Yani retest yapar mı? Olabilir. Yaparsa yeşili takip edeceğiz. Şunu bir kaldırayım, kalabalık olmasın. Yani kısa vadede destek dirençlerimiz bunlardır arkadaşlar. 3 günlükte de alt bandı bekliyorduk. Oraya da geldi. Oradan da desteğini aldı. Şimdi arkadaşlar burada bir nokta var. Turuncu. 108.000 seviyesi. İlk kritik direnç orası görünüyor. Şöyle bakınca 108. Şimdi daha önce de alt banda geldiğinde ne yapmış? Turuncuya gitmiş, üstüne bile atabilmiş. Sonra tekrar alt banda düşmüş. Böyle bir ihtimal var mı? Tabii ki var. Çünkü geçmişte de olmuş, şimdi de olabilir tabii ki. O yüzden adım adım gideceğiz ama buradan boğa geldi mi? Rally başlıyor mu? Gibi sorulara bir cevabımız var illaki. <clears throat> En son videomuzda da değindik. Şimdi de değineceğiz arkadaşlar. Yani deminden beri verdiğim aslında ara destek dirençlerdir. Diyelim şurayı da kırdık. Kırmızıyı da kırdık. Potansiyel neresidir? Potansiyel. O da şudur arkadaşlar. Bakın potansiyel diyorum, gider demiyorum. Şu yükselen ana trendi kırdık ya biz aşağıya. Altında haftalık kapanış bile geldi arkadaşlar. Bakın şöyle. Normal şartlarda biz düşen trende girdik. Büyük resimde yani malum 4 yıllık döngü var ya hani. Onun son senesi rally senesi hani. İşte o trendi biz aşağı kırdık, haftayı da kapattık. Bilginiz olsun. Ama retest yapacaksa eğer mesela bu hafta giderse 113.000 seviyelerine kadar isteseler götürebiliyorlar. O da tekniğe uygundur. Ama adım adım gitmek lazım. Mesela zaten hodl'cılar bekliyor, terste bekliyor. Buradan rally yatırımı yapmak isteyenler olabilir. Onlara söylüyorum. Biz yükseleni kırdık aşağıya ve retest yaparsak yaparız. Olay bu yani. Anlatabildim değil mi? Ne yapacağız? Destek takibi yapacağız. Desteği de verdim. Ora kırılmadıkça diğer direnci takip edeceğiz. Direnç kırılınca bir diğerini hedefleyeceğiz. Böyle böyle alsatlar yapabileceğiz. Şimdi makroya baktığımda büyük resme gördüğünüz gibi ana trendi kırmışız ve alttaki osilatör satı yakmış, renk değişimine uğramış. Bilmeyenler için. Bakın bu tarihi grafiktir. Şöyle boğa döngülerini gösteren grafik ve burada da gördüğünüz üzere yeşil rengi eflatuna dönünce arkadaşlar ayı piyasası geliyor. Her defasında öyle oluyor ve bu defa da aynı rengi vermiş, artı dipten gelen yükselen trendini bozmuş. Şimdi bu durumda kemerleri bağlayın diyemem arkadaşlar. Maalesef diyemem. Devam edelim. Haftalıkta alt banda düştük biliyorsunuz. Ve tutunuyoruz. Şimdi yarabilir mi aşağı? İlla ki yarabilir. Yani yaramaz diye bir kural yok. Doğru mu? Zaman zaman tepki alır. Zaman zaman aşağı yarar bu şekilde. Hangisi olacak biliyor muyuz? Bilmiyoruz tabii. Ama netice olarak kısa vade destek takibi yaparak kendimizi koruyabiliriz. Desteği de verdim size biliyorsunuz. O da neydi? 101.250. Orayı kırıp 4 saati kapatmayacağız. 4 saatlik kapanıştan bahsediyorum. Ora kırılmadıkça isteseler orta banda da götürürler. O da 113.000 seviyelerini gösteriyor. Az önceki bahsettiğim retest var ya, şurası. Tam da oraya denk geliyor arkadaşlar. Yani bu potansiyel hedef. Mesela işte adamlar FOMO yapabilir. İnsanları gaza getirebilir. Rally gelecek algısı oluşturabilir.
Ama o yükseliş bana göre şimdilik bir retest olarak düşünülmeli. Ne zaman sinyaller ala gidiyor, ha derim o zaman retestten öteye gitmiş, güzel bir şeyler bizi bekliyor olabilir. Mesela sinyallerden en önemlisi bana göre buradaki osilatörler haftalık grafikte. MACD sat verdi, hala da vermeye devam ediyor. Biz ne zamandan beri uyarıyoruz? Ağustos ayından beri uyarıyoruz arkadaşlar. Tekrar yukarı kesmedikçe bir risk var, düşme riski var gibisinden tamamen tekniğe göre yorum yaptık. Ve gördüğünüz üzere teknik işini yaptı arkadaşlar. Yani buradaki osilatörler tekrar yukarı bakarsa o zaman ha diyebilirim, her şey olumluya döndü büyük resimde. Ama hala ve hala her şey aşağıya bakıyor arkadaşlar. Devam edelim. Yani şu grafiği de gösterdim daha önce. Yarılanmaları temsil eden bir grafiktir. Boğaları ve ayıları temsil eden bir grafiktir arkadaşlar. Örneğin şu alttaki DCA yandığında yatırım yapıyorsunuz. Ondan sonra şu yeşilin içine girdiğinde kademeli satış. En son kırmızı yandığında da artık maldan çıkmalısın gibi bir indikatör düşünün arkadaşlar. Gayet de bugüne kadar hep çalışmış. En sonunda da biz tabii end yazısını yaktık. Şöyle yanmadan önce de söyledik aslında, bu indikatörü gösterdik. Ama yandıktan sonra direktman sert düştü piyasa. Direkt zaten yanar yanmaz sert düşüyorsa belli ki bu indikatör çalışıyordur ve ciddiye almamız gerekiyordur arkadaşlar. Çünkü bu yazıdan sonrası pek hoş olmuyor. Bakın şöyle ayı piyasası, ayı piyasası kırmızı yazıdan sonra gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi gene aynısı var. Şimdi ben buna itibar etmeli miyim? Tabii ki itibar etmeliyim. Neticede %1 bile ihtimal olsa bu uyarmış beni. Ben de ona göre hareket ederim. Yani döngüler belli zaten arkadaşlar. Yani 4 yıllık döngü. Doğru mu? Bitcoin yarılanması vesaire. Altcoin'leri geçin. Bitcoin yarılanmasından bahsediyorum ben. Zaten hikaye altcoin hikayesi değil ki burada. Bitcoin hikayesidir. Ve hikaye tamamlamış gibi duruyor. Devam edelim. 3 haftalık kapanışa az kaldı. Önümüzdeki haftalık kapanış. 3 haftalık kapanışı da gerçekleştiriyoruz. Bana göre en son teyit olarak bu grafiği takip edebiliriz ve bir sonraki göstereceğim grafiği. Mesela burada ortalamanın altındayız an itibariyle. Ama 3 haftalık kapanış yapmamız lazım. 6 gün 15 saat var. Altında kapatırsak bu ortalamanın bizi ne bekler? Tabii ki öncekilere bakıyoruz. Altında kapattığında ayıya girmiş. Altında kapattığında ayıya girmiş. Altında kapattığında ayıya girmiş. Altında kapattığında ayıya girmiş. Altında kapatırsa kemerlerimi takayım.
Bence takmamalıyım. Paraşütleri açabilirim öyle bir durumda. Bunun teyidi de 6 gün sonra gelecek. Bununki de 6 gün sonra gelecek. Burada ne görüyoruz? Bakın arkadaşlar. Sarıyla turkuaz çizgiye bakın. Daha önce kestiğinde ayı gelmiş. Bir sonraki kestiğinde ayı gelmiş. Bir sonraki kestiğinde ayı gelmiş. Ve şimdi de kesmiş ama kapanışını bekliyor. 6 gün sonra. Şimdi arkadaşlar bu grafikler ortada duruyor. İnsanlar benden hayal bekliyor. Hayal satmamı bekliyor ama ben yapamam bunu. Ben bunları göstermem lazım size diye düşünüyorum. Ama bunları göstermeyen de hayal satıyordur diye düşünüyorum. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.